Aferin Pari. Gerçekten çok cesur birisin. Ama neredesin? Bu ormanda seni nasıl bulacağım?
Abimle Pari nerede?
Bilmiyorum Monty. Ben de onları aramaya geldim. Sancu bana burada olduğunu söylemişti ama emin ol o ikisi şu anda nerede bilmiyorum.
Kızın ayağı yaralı. Hem de çok kötü. Fazla ileriye gidemez.
Bak lütfen, sağlığın bozulacak. Monty bize Rajeev'in iyi olduğunu söyledi. Sen merak etme.
Şu an tek duam sağ salim buraya gelmeleri. Onlar buraya geldiğinde inanın bana çok iyi olacağım çocuklar.
Tüm evinizi aradık ama oğlunuz ortada yok. Onun için tutuklama emri çıkarmak zorundayız. Bu yüzden şimdi teslim olup kızı rahat bıraksa iyi olur. Yoksa bu işin sonu kötü olur.
Hadi gidelim buradan. Ana yola çıkmamız gerekiyor.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.